Merhaba arkadaşlar, kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar. Cici bayanlar, sizleri şöyle bir ekran başına alalım. Artık misafirlerimize mercimek köftesi yerine çiğ köftesi yapacağız. Gerçekten yapımı kolay ve pratik bir çiğ köfte tarifi. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle karıştırma kabımıza 3 su bardağı esmer kısırlık bulgurumuzu alalım. Daha sonradan 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra üstüne 1,5 su bardağı kaynamış su, ılık su olmayacak, kaynamış suyumuzu da ilave edelim. Bir güzel karıştıralım. Bütün malzemeler birbirine geçene kadar karıştırdıktan sonra üstünü streç filmle kapatarak 30 dakika dinlendirmeye alalım. Ve arkadaşlar burada size bir dipnot belirtmek istiyorum. Bulgurunuzu kuru gördüğünüz anda sakın ha su ilavesi yapmayın. Çünkü içine ekleyeceğimiz salçasıydı, sıvı yağsıydı. Bunlar karıştırdıktan sonra tam kıvamında bir çiğ köfte tarifi olacaktır. O yüzden sakın ha su ilavesi yapmıyoruz. Bulgurumuzun üstüne bir çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı da koyabilirsiniz, hiç fark etmiyor. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 adet rendelemiş olduğumuz kuru soğan, kuru soğanımızın da suyunu sıkmıyoruz. 1 tutam maydanoz, 5 diş sarımsak, 3 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 yemek kaşığı isotumuzu 2 yemek kaşığı ılık suyla açalım. Daha sonra da malzemelerimizin üstüne ilave edelim. Burada damak tadınıza göre isotumuzun ölçüsünü de arttırabilirsiniz. Ben burada 1 yemek kaşığı isot kullandım ama acı sevenler 2 yemek kaşığı da kullanabilir. Bütün malzemelerimizi robotumuza koyduktan sonra kapağını bir güzel kapatalım. 15 dakika sakız kıvamına gelene kadar robotta çekelim.
Ve arkadaşlar çiğ köftemizin kıvamı bu şekilde olduktan sonra 30 dakika buzdolabımızın alt kısmında dinlendiriyoruz. Eğer ki vaktiniz varsa daha çok dinlendirirseniz daha güzel verimli bir çiğ köfte elde edersiniz. Çiğ köftemizi robotla çektiğimiz için elimizle 20 dakika yoğurmamız yeterlidir. Çiğ köftemizi yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi şekil vermeye geldi sıra. Çiğ köftemizin olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bir sıkışta bir araya geliyorsa çiğ köftemizin kıvamı olmuş demektir. Tekrardan gösteriyorum. Elimle bir kez sıkmam yeterli oluyor şekil vermem için. Bir kere bastırıyorum. Gördüğünüz gibi bütün malzemeler birbirine yapıştı. Aynı sakız kıvamında oldu. Bu şekilde olduysa çiğ köfteniz olmuş demektir. Ve bütün çiğ köftemiz bitene kadar bu işleme devam edelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim çiğ köftem yemeğe servise hazır. Demek ki çiğ köfte yapmak bu kadar kolaymış. Bundan sonra ne yapıyoruz? Çiğ köfteye dışarıdan değil, evde hijyenik ortamda kendi çiğ köftemizi kendimiz yapıyoruz. Afiyetle de tüketiyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.